Kan basıncı yükseldikçe, kalp krizi riski artıyor. Yaşı ne olursa olsun, sağlıklı ve yetişkin bir bireyin, ideal kan basıncı değeri, on iki sekiz ve altındaki değerlere tekabül etmektedir. Kısacası, yaşınız ve cinsiyetiniz ne olursa olsun, temel prensip olarak büyük tansiyonunuz on ikiyi, küçük tansiyonunuz ise sekizi geçmemelidir. Peki, bu rakamlar yükselmeye başlarsa ve tansiyon değerleri tamamen kontrolden çıkarsa, kalpte ve beyinde ne gibi değişiklikler oluyor? Bu durumda, meydana gelebilecek tehlikelerin bazıları şunlardır. bir. Büyük tansiyonunuz on üçü, küçük tansiyonunuz ise sekizi geçtiği anda, kalp krizi geçirme riskiniz anında ikiye katlanıyor. iki. Sizin hiçbir şikayetiniz olmasa bile, eğer kan basıncınız uzunca bir süre, on beş dokuz ve üzerinde seyrederse, kalp krizi riskiniz dört kat artıyor. üç. Eğer tansiyonunuz on yedi onlara kadar yükselirse, aynı risk, anında sekiz katına fırlayabiliyor. dört. Tansiyon değerleriniz yükseldikçe, felç riskiniz ciddi oranda artıyor. beş. Tansiyon yüksekliği, beyin kanaması ve buna bağlı ölüm riskini de kat be kat arttırıyor. Unutmayalım ki, hipertansiyon olarak da bilinen tansiyon yüksekliği, son derece önemli bir sağlık sabotajcısıdır. Ve yine unutmayalım ki, araştırmaların tamamı, neredeyse her üç ila dört yetişkinden birinin, gizli hipertansiyon sorunu yaşadığını gösteriyor. Bu nedenle, özellikle elli yaşından sonra, imkanı olan herkesin, basit bir tansiyon aleti edinmesinde ve kan basıncını belirli aralıklarla takip etmesinde büyük fayda vardır.